Bu ülkede e, ne yazık ki enflasyondan e, aslında e, ızdırap çeken diye veya ondan acı çeken neyse kaybeden kesimlerin çok fazla sesi çıkmıyor.
Evet.
Kim bunlar mesela? Daha çok işte asgari ücretli emekli falan. Emeklinin zaten bir söz hakkı yok. İşte ücretlerinde sendikalaşmaları, grev hakları falan onlarla ilgili sendikalaşma oranı da çok düşük. E, iş insanlarının e, sesi çıkabilir, kısmen çıkıyor ama onlar da muhtemelen daha kısa vadeli e, bakabiliyorlar, daha miyopik bakabiliyorlar. İşte kredi genişlemesine, hızlı e, faiz düşüşlerinde falan çok ses çıkarmayabiliyorlar. E, ama sonra acısını çekiyorlar. Çünkü sonuçta enflasyon kontrolden çıkınca istikrar programı devreye giriyor falan. E, bir de seçim öncesi uygulamalar var. Bütün bunlar birleşince işte e, sonuçta enflasyon e, ne yazık ki düşüşler kalıcı olmuyor.